Bazı insanlar hayatta kalmak için yaralarının iyileşmesini ister. Bazılarını da ancak o yaralar ayakta tutar abi.
Benim olduğum yerde öfke var. Acı var. Ölüm var. Bunların karşısına başka bir şey koyup hiçbir şeyi değiştiremezsin sen.
Söylediğin hiçbir şey umurumda değil. Ben gözlerinde saklamaya çalıştığın, hapsettiğin adamı görüyorum.
Amca sen işe başlamadan önce biraz gezmeye gitsek olur mu?
Benim şimdi
Aa, aslında benim aklımda çok güzel bir yer var. Amcanın da ilgisini çekeceğine eminim.
ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Seni son kez uyarıyorum. Yapma bunu. Hayatıma burnunu sokma.
İstesen de istemesen de hayatına burnunu sokmaktan daha öte bir yerdeyim. Hayatının tam ortasında duruyorum.